Merhaba dostlar, merhaba. Sevgili dostlar, Köyceğiz'den Dalaman'a Gürköy'e geldik. Veli Baba restoranından Girdev Yaylası'na gidiyoruz. Muzaffer Alacık'la beraber, Ahmet'le beraber, Muzaffer abinin oğlu ile beraber, hep beraber Girdev Yaylası'na gidiyoruz. Veli Baba'da bir soluklanalım, şöyle bir çay kahve içelim, bir kahvaltı yapalım dedik. Buradan gidiyoruz. Görüşmek dileğiyle. Veli Baba'da melemen yiyerek yola çıkacağız. Girdev Yaylası'na melemen yemeden, Veli Baba'da melemen yemeden çıkılmaz. Görüşmek dileğiyle. 3. Evet, yolculuğumuz Girdev Yaylası. Evet sevgili dostlar, Seki, Girdev Yaylası, Girdev Gölü. Son 2 saattir yoldayız. Nihayet geldik. Türkiye'nin kelepir emlakçısı. Türkiye'nin her yerinde. Adım adım ülkemizin her noktasına adım adım geziyoruz. Girdev Yaylası, Girdev Gölü. Fethiye'de, Köyceğiz'de 40 dereceydi hava sıcaklığı. Buraya geldik, 27 dereceye düştü. Göl muhteşem. Gördüğünüz üzere ifil ifil esiyor. Girdev Gölü yaylası inanılmaz güzel değerli dostlarım. Türkiye'nin kelepir emlakçısı çalışıyoruz. Her daim hayallerinizi gerçekleştirmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Değerli dostlarımız, Girdev Gölü'ne geldik. Girdev Gölü'nde burada ismini bilmediğim bir restoranda kavurma söyledik.
Yörükoğlu abi.
Ha, Yörükoğlu mu? Yörükoğlu'ymuş. Bizim Sabri söylüyor. Sabri var ya, buraları bilir ha. Üçüncü geliş şu anda. Sabri Tepe. Bana da beni göstermedi de göstereyim. <laughs> Sakın ha gösterme, Sabri şey yapar. Şeye karşı biraz alerjisi var. Şey de Muzaffer de aynı. Biz ikimiz, ben idare ederim durumu. Bak şurada salata da var. Ne güzel yapmışlar bak. Evet değerli dostlarımız. Girdev Gölü'nden herkese sevgiler, saygılar. Merhaba dostlar, merhaba. Sevgili dostlar, Seki Girdev Gölü, Girdev Yaylası'ndayız. Türkiye'nin kelepir emlakçısı, Türkiye'nin her noktasında. Türkiye'yi adım adım geziyoruz. Türkiye'nin kelepir emlakçısı hayallerinizi gerçekleştiriyor. Tüm sosyal paylaşım sitelerinde, WhatsApp gruplarında mutlaka bizi takip edin. Hayalleriniz gerçek olsun. Alalım.
He?
Gel yakalım yakalım.
Ha ha, var hocam ben.
Dur dur.
Yakma.
Burası neresi?
Burası Girdev Yaylası.
Girdev. Ya kaç yaşındasın?
Hey?
Yaş kaç yaş?
Yaş sorma ya.
Sordum ya, sen sorma olur mu?
82-83.
Yaşındasın.
Evet.
Maşallah.
1943 doğumluyum.
Oo, 1943. Abi vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ben dedim bu adam dedim.
Wow.
Dur dur, sakin ol. Abi keçi kaç tane koyun var?
Bir ben anın anın benim ben.
İyi, tamam.
Aynen. Kolay gelsin.
250 tane vardı.
Hadi bakalım. <laughs> Gezdik, dolaştık. Muzaffer kardeşime sevgiler. Teşekkür ederiz. Bizi buraya tavsiye etti. Muzaffer Tepe. Ondan sonra Yörükoğlu restoranta da çok teşekkür ederiz. Gerçekten kavurması çok güzeldi. Sunum çok güzeldi. 23 derece. Merkez Fethiye Köyceğiz 40 derecesi üstüyken şimdi burada 23 derecelerde seyrediyor. Değerli dostlarım, Girdev Yaylası ve Girdev Gölü'nü mutlaka görmeniz lazım. Buralar gerçekten gezmeye değer yerler. Türkiye'nin kelepir emlakçısı, Türkiye'nin her noktasında. Bizi WhatsApp gruplarımızda takip edin. Sosyal medyada takip edin. Her şey gönlünüzce olsun. Hayallerinizi gerçekleştiriyoruz.